Sevgili Kızılcagün T V izleyicileri merhaba. Yalnız Değiliz programımızın bu haftaki konusu davranış bağımlılığı. Evet, sizlere bu hafta farklı bir konuyla gelmek istedim. Bağımlılıkların çoğunu belki madde bağımlılıkları olarak biliyorsunuz ama davranış bağımlılığını ilk kez belki de burada benden duyacak birçoğunuz. E, davranış bağımlılıklarını anlatmadan önce isterseniz size kısaca bağımlılığın ne olduğunu anlatmak istiyorum. Madde ya da davranışın periyodik olarak yapma ya da alma isteğidir. Bu bazen devamlı olabilir, bazen periyodik olabilir. Buradaki kilit nokta bedende ya da ruhta yaşanan değişimlerdir. Bağımlılık beyindeki ödül ve ceza sistemimizle doğrudan orantılıdır. Dopamin bölgemizle çok çok ilgilidir. Peki bu nedir? Ne demektir? Bir davranışı yaptığında insan çok keyif alır ve haz alır. Arkasından da mutlu olur ve kendini ne yapmış olur? Hisseder, ödüllendirmiş hisseder. Bu da onu oldukça keyifli kılar. Davranış bağımlılığının kilit noktası da budur. Bu davranışı yaptıkça insan giderek o keyfi daha da fazla almak istediğinden davranışı tekrarlar, periyodik olarak da bu tekrarların süresini, düzeyini arttırır. Davranışsal bağımlılığın en can alıcı, can alıcı noktası kişiden kişiye değişmeler göstermesidir. Bir madde bağımlılığı, mesela diyelim ki sigaradaki nikotin, her insanda, her insanda bağımlılık yaparken bir davranışın kişiden kişiye bağımlılık yapması o kişinin bazı kriterlerine göre değişebilir. Yani her davranış o kişide ya da her insanda bağımlılık yapacak diye bir şey yoktur. Kişi bu davranışı kimi zaman haz almak için yapar, kimi zaman da karşılaştığı bazı zorluklarla baş etmek için yapmaya başlar. Aslında en kritik nokta budur. Bazen öfkeleniriz, kızarız ve ne yaparız? Yön değiştirmek için ben gidip biraz bugün keyiflendireyim kendimi diyerek fazlaca internete girebiliriz. Ya da işte çok canım sıkkın, moralim bozuk, ben bugün gideyim biraz alışveriş yapayım diyerek fazlaca alışveriş yapabiliriz. Amaç burada aslında ihtiyacımız olan bir şeyi almak değil, stresimizi, sıkıntımızı atmak için yaptığımız hal ve hareketlerdir.
Bir süre sonra bu davranışın duygular üzerindeki etkilerine karşı tolerans artar ve yapılan davranışın sayısı ve e, tekrarı, devamlılığı daha fazlalaşmaya başlar. Harcanan zaman ve tekrarlar kişinin yaşam kalitesini, enerjisini, hatta hayatındaki tüm planlarını etkileyebilir. Kişi bu davranışı tekrarlamadığında ya da yapmadığında farkında olmadan çok öfkelenip sinirlenebilir, kızabilir. Bunlar yaşanılan duygu durumlarıdır. Bunun yanında birdenbire sesinde titremeler, çenede titremeler, terlemeler, işte baş ağrıları gibi de fizyolojik belirtiler yaşamaya başlar. Aslında yavaştan yavaşa hayatındaki yaşam kalitesi bozulmaya başlamıştır. Özel yaşamını, iş yaşamını bozmaya başlamıştır. Peki davranış bağımlılığı ya da davranışsal bağımlılıkları söylediğimizde aklınıza sizlerin neler geliyor? Ben mesela şunu söyleyeyim. Birincisi kumar. Hepimizin yaygın olarak gördüğü bir bağımlılıktır ve alışkanlıktır. E, kumarın dışında yemek yeme, aşırı yemek yiyerek bazı insanlar ne der? Haz alıyorum, mutlu oluyorum. Ya da işte biraz çikolata yiyeyim, mutluluğum çoğalsın. Birdenbire bir bakmışsınız bu kişiler zamanla her canı sıkıldığında yemek yemeye ya da üzüldüğünde, öfkelendiğinde kendini mutfağa doğru yöneltmeye başlarlar. Bazıları da gereksiz alışverişe çıkarlar, biraz önce söylediğim gibi. İhtiyacı olduğu için değil, sırf o alışverişten elde ettiği hazı yerine getirmek için gereksiz fazlaca alışveriş yaparlar. Ve gardırobuna bir baktığında, belli bir gün gelip de gardırobuna baktığında aa, bir bakar ki giymediği, etiketini bile çıkarmadığı bir sürü giysisi oluşmuştur. Artı egzersiz yapmak. Evet, spor da aslında sağlıklı yapılmadığı zaman insanlarda bağımlılığa neden olur. Neden? Dersiniz ki işte adrenalin salgılıyorum, çok mutlu oluyorum, kendimi çok keyifli hissediyorum, rahatlamış hissediyorum. Egzersizin de aşırı yapılması bir bağımlılıktır. Fakat günümüzde en büyük sorun belki de şu pandemi döneminde hepimizin en fazlaca rastladığı bağımlılık türü ise teknolojik bağımlılıklardır. Nedir bunlar? İnternet, telefon, işte sosyal medya, bunları çok fazlaca kullanmak ve zaman zaman bunları kullanmaktan kendini alıkoymamak en belirgin bağımlılık türüdür ve şu anda da insanların destek almak için başvurduğu bağımlılık türlerinin başında gelmektedir.
Biz madde bağımlılıklarının bir insanda bağımlılık yaptığını dışarıdan gözleyebiliyoruz ama diğer bağımlılıkları, yani davranış bağımlılıklarını gözle gözleyebilmemiz için en üst noktaya kadar gelmesi gerekiyor. Yani fizyolojik belirtilerinin ortaya çıkması belki de iş işten geçti, geçildi denilen döneme gelmiş oluyor. En kritik nokta da bu. O yüzden aile içinde birbirlerimizi iyi gözlemleyip destek olmamız gerekiyor. Diyelim ki bir çocuğunuz var. Önce bir saat oyun oynuyor. Bir bakıyorsunuz ki bu iki saate çıkmış ve giderek oyun oynamadığı zamanlarda öfkeleniyor ve size karşı saldırganlıklarda bulunuyor. O zaman anlayacağız ki işte e, o kişide, yani çocuğunuzda bir davranış bağımlılığı oluşmuş demektir. E, biz peki bu davranış bağımlılıklarının oluştuğunu başka nasıl anlarız? Kişide oluşan bu bağımlılık kişinin fazlaca yalan söylemesine sebep olur. Özel yaşamıyla ya da iş yaşamıyla ilgili tüm başarılarını, aktivitelerini ötelemesine sebep olur. Bütün zamanını beyninde o bağımlılığı, o davranışı yerine getirmek için ne yapması gerektiğiyle ilgili düşünerek harcar. Siz e, kişiye ulaşmakta zorluk çekersiniz. Ufacık bir şey söylediğinizde aniden öfke patlamaları yaşar ve size karşı inanılmaz derecede sinirlenir, hatta ve hatta şiddet bile uygulayabilir. Evet, e, teknolojik bağımlılıklar, özellikle internet bağımlılığı kişinin fazlaca yaşam kalitesini bozan bir bağımlılıktır. Biz peki bu bağımlılıkları kişide gözlemlediğimizde ya da başladığını gözlemlediğimizde neler yapacağız? Öncelikle zamanımızı çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Bir gün içinde çocuğumuz olsun, kendimiz olsun, o güne dair neler yapacağımıza dair bir zaman çizelgesi oluşturmamız gerekiyor. Artı kaliteli olarak e, performansımızı nasıl yükselteceğimize dair neleri yaparsak görevlerimizi yerine getireceğiz, nelerden mutlu olacağız, bunları bir e, plan dahilinde dökmemiz gerekiyor. Haftanın üç günü, mümkünse en az üç günü spor yapmamız gerekiyor. Biz e, bu tür aktivitelere dikkat ettiğimizde davranış bağımlılıklarının bize ele geçirmesine engel olacağız.
Eğer ki çok çok ilerlemişse biz kendimizi ne alışveriş yapmaktan alıkoyuyoruz, ne internete girmekten alıkoyabiliyoruz ki genelde en büyük sorun bu. Ee, çocuk oyun oynamaya başlar, bir saatle başlar, bir bakarsınız bu altı yedi saate çıkmıştır. Artık geceleri bile oyun oynuyordur. Oyun oynamadığı zamanlar e, aşırı bir şekilde sersem gibi geziyordur. Uykusunu alamadığı için de sağlıklı düşünemiyordur. Ve bunun yanında aşı, asil olan sorumluluklarını, öğrenci ise ders çalışmıyordur. İşte işe gidecekse iş yerinde başarısızlıkları ve e, kariyeriyle ilgili riskleri oluyordur. Bu tür noktaya gelmişse kesinlikle bu insanın, bu kişinin ya da bu çocuğun bir destek alması gerekiyor. Psikolojik desteklerle, psikoterapiyle bizim bu bağımlılıklardan kurtulmamız mümkün. Bir ekip halinde bir uzmandan yardım aldığınızda, ailede de işbirliği olduğunda bu bağımlılıklardan kurtulmak hiç de zor olmayacaktır. Ama önemli olan bağımlılık noktasına gelmemektir. Çünkü sizi bağımlılık noktasına geldikten sonra bekleyen süreç zorlu ve sıkıntılı, maddi yönden de belki zorlayan bir sürece gireceksiniz. O yüzden aile bireylerinin birbirlerini iyi gözlemleyerek neyi ne kadar, ne seviyede yaptığına dikkat etmesi gerekmekte. Biz alışverişlerimizi, alışkanlıklarımızı bize haz veriyor, heyecan veriyor diyerek başlarız. Ama sonra bunlarla baş etme noktasında zorlanırız ve yaşam kalitemiz, sağlığımız bozulmaya başlar. Benim size tavsiyem her şeyi dozajında sağlıklı ve e, dengeli olarak götürmektir. Sevgili izleyicilerim, benim size davranış bağımlılığıyla ilgili bugün aktaracağım konular bunlar. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum. Umarım sağlıklı, bereketli, kazançlı, bol günleriniz olsun. Hoşça kalın.